Hayrola, lisan mı öğreniyorsun ha? İçkiyi versene.
Evet dostum, aşk lisanı öğreniyorum.
Ah, <laughs> hani ana dilinde aşk lisanın? Ne oldu? <laughs> Leyla'ya işlemedi değil mi? Fena yakalandın öksesine. <laughs>
Yakalanmaz mı insan? Bir içim su sanki. Nasıl değişti inanamıyorum. Üstelik bir de nişanlıymış.
Deme! Vah vah! Gitti kız desene! Yandın.
Hayır, ümidimi kesmedim daha. Bak, Çapkınlık kitabının 69. maddesi ne diyor?
Ne diyor?
Bir aşık sevdiğine yaklaşmak istiyorsa, önce rakibini çok yakından tanımalı.
Ha güzel! Sevdim bunu. Gidelim.
Ateşinizi lütfen. Yakışıklıymış hergele.
Ah Leyla, yakmışsın adamı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Ah! <laughs>
Merhaba Fikret, çok beklettim mi?
Bak orada.
Farkındayım.
Ne demek hayatım, seni ebediyen beklemek için heykel olmaya razıyım.
Heykeller hareketsiz olur, halbuki ben bu gece dans etmek istiyorum.
Emretmeliyim, hemen bir masa ayırtırım.
<laughs> Nereye götüreceksin beni?
Hadi yürü, geç kaldık. Takma kafanı, sonra söylerim tatlım, etrafta şüpheli şahıslar var. Allah kahretsin! Oğlum sen hiç merak etme tabii ya. Tabii tabii. Ne var? <laughs> Böyle işe can kurban be abla. Biraz tehlikeli ama olsun.
Ne tehlikesi?
Adam peşimde, kene gibi yapıştı. Bir tenhada sotalarsa dumanımı çıkartacak. <laughs>
<laughs> Takma kafanı, onun maksadı seni tanımak.
Tanıyıp da ne yapacak sanki?
<laughs> Açığını yakalayacak. Sonrası malum bizim nişanlılık dümeni kafalara atılan yüzüklerle son bulacak.
Çaktım. Sonra da mayna edip sana yanaşacak.
Deniz dalgalı yanaşamaz. Çilesi dolmadı daha. Biraz üzülsün, biraz içi yansın benim gibi, sonra düşünürüz. <laughs>
Kızma ama sen de boş değilsin ha.
Takma kafanı, işine bak sen. Antika vazo tutar gibi dans edersen huylanacak bizimki.
Ne? Yoksa burada mı?
Foto şipşak havasında şimdi. 6-9 poz verelim de görsün.
Yürü, çaktırmadan gidiyoruz.
Hı hı.
Evet, nerede kalmıştık?
Dudaklarda.
Evet, güzel bir kadın dudağı, her derde şifa bir ilaçtır.
Doğru mu acaba?
Tabii, diş ağrısı, baş ağrısı ve kalp ağrısına birebirdir. Deneyelim isterseniz.
Korkarım.
Neden?
Ya karınız gelirse?
Benden habersiz gelemez. Haberim olmadan evden çıkamaz. Çok sertimdir. Evet, şuradan öpün. Ah, neyse, gördünüz mü? Her derde devadır dedim size. Ya bir daha deneyelim, gelin. Deneyelim. Bırakın şu dosya işini, öpün beni.
Oo, maşallah!
Yandı Selim Bey, nöbetçi uyumuş! Ay!
Bir öpücük de baş ağrısı için. Hı? Bir tane de diş ağrısı için. Hadi canım!
Yalancı aldattın beni, falım doğru çıktı bu sefer!
Ah, Belma! Ah, yanlış anlama, dişime pansuman yaptıracaktım.
Dişin çıksın!
Çıksın, dişim çıksın karıcığım.
Canın çıksın, aldattın, aldattın beni!
Canım da çıksın karıcığım. Aldatamadım, sen geldin karıcığım, vallahi aldatamadım yine. Eyvah, inanma, ayağını öpeyim karıcığım, yapma.
İstemiyorum, bırak, bırak, bırak!
Yapma karıcığım. Ay.
Ne oldu Belma abla, neyin var?
Yakaladım, kocamı yakaladım! Katibesiyle cilveleşiyordu, göreceğime ölseydim keşke!
Takma kafanı, erkekler için gözyaşı dökmeye değer mi? En iyisinin gözü çöplüktedir.
Seviyordum Hınzır'ı ama affetmeyeceğim. Hemen avukatımla konuşacağım, intikamımı alacağım ondan.
Boşanmak intikam değil, mükafat olur erkeğe. En tesirli silahsa kıskandırmaktır.
Nasıl olacak peki? Kiminle kıskandıracağım? Öyle birisini tanımıyorum ki.
Ben tanıyorum.
Kim?
Zehir Ali.
Allah'ım, ne yapacağım ben bilmiyorum ki. Allah'ım, yardım et bana Allah'ım. Kurtar beni Allah'ım. Allah'ım kurtar beni. Allah'ım, diyorum ki Allah.
Ne oldu ya, geçmiş olsun.
Sorma, arkadaşın yandı Murat. Karım suçüstü yakaladı. Ne olur yardım et bana.
Bıldırcın gibi kızı sıkıştırırken yardım istemiyordur ama.
Ha? İşte o sırada yakalanacağımı ne bileyim tabii. Yardımı da... Ay, paltosuymuş. Ne yapacağız ya? Şu senin çapkınlık kitabında benim durumumla ilgili bir madde yok mu acaba?
Olmaz olur mu? 119. madde der ki, aldatan koca dikkat etsin.
Karısı intikamını almak için hemen harekete geçecektir.
Ya, yapma ya!
Sen emrettikten sonra yoluna canım feda benim.
Sağ ol Ali. Dediklerimi yaparsan bir yuva kurtulacak. Bütün zampiklik dümenlerini ortaya dökeceksin.
Evelallah bacım, herif hırsından düz duvara tırmanacak.
Göreyim seni. Aa, boş bulunup arkadaşıma sarkmak yok ha!
Dünya ahiret kardeşim olsun. Sonra yumruğunun izi de hala çenemde, unutmadım.
Takma kafanı! Şimdi kardeşiz artık.
Hücum başlıyor Zehir Ali.
Zafer bizimdir abla.
Dikkat geliyorlar!
Ha, senin araba değil mi bu?
Hayrola, yoksa benim hanım bana bir suikast mı hazırlıyor?
Mersi Ali'ciğim, biraz bekleteceğim seni, özür dilerim.
Rica ederim hanımefendi, zevkle beklerim.
Ah, tatlı çocuk.
Oh, maşallah, tam aile saadeti.
Darısı senin başına inşallah.
Merhaba çocuklar.
Merhaba yenge, bizi almaya gelmedin mi?
Oh, hayır, sizi değil, Leyla'cığımı, nişanlısıyla tanıştıracak beni, hem de beraber gezeceğiz.
Bir dakika, söyler misin lütfen Belma, şu sana yeşillenen herif kim?
Şoförüm ayol!
Peki Salih Efendi ne oldu?
Ha, izin verdim ona, çok yaşlıydı, yavaştı, mızmızdı.
Ama emniyetli adamdı, ben onu tercih ederim.
Olabilir, sen onu kullan, ben de bunu. Çok hızlıymış, kendisi öyle söyledi.
Ha, öyle öyle, üstelik yakışıklı da! <laughs> Belli belli, işinin ehli bir şoföre benziyor.
Hızlı mı? Gözüm tutmadı, yol ver hemen gitsin!
İmkansız, ben senin katibelerine karışıyor muyum? Sen de şoförlerime karışma.
Ama hız...
Ah Leyla'cığım! <laughs>
Hızlıymış, biz hızlı değil miyiz sanki? Laf! Gördün mü başıma gelenleri?
Yo, daha bir şey gelmedi. Çapkınlık kitabının 121. maddesi der ki: Aldatan koca kendini affettirmezse, bilsin ki boynuz takacaktır.
Ne der ki? Ha, ha, çüş, çüş! Gösteririm ben onlara, taksi!
Dur ya, nereye gidiyorsun?
Belma!
Ali sen misin?
Hı?
<laughs>
Ali mi? Hayır, benim!
Ay, sen miydin?
Kocanla şoförünü karıştırdım.
Öyle şey olur mu şekerim? İkinizin de yeri ayrı, lütfen meşgul etme de çalışayım, müziğe karşı istidadım varmış.
Kim dedi bunu? Kim?
Şoförüm, müzikten anlıyor çocuk doğrusu.
Çocuk mu? Ama ne çocuk? Minicik, bebecik! Biberonu eksik garibin! Derhal kovacaksın onu diyorum!
Ay, bağırma hayatım! Sonra sesin kısılır.
Mersi canım!
Katibelerine ilanı aşk edemezsin, bay bay!
Vah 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 vah! Acınacak bir haldesin arkadaşım, çok yazık.
Ya. Senin durumun da benimkinden parlak değil ama! Ya!
Orası öyle. Ava giden avlanır demişler. Fena takıldım kıza.
Ha, ne yazık ki başkasına ait. Eloğlu tabii kaçırır mı öyle güzel kızı?
Henüz ümidimi kesmedim. Kitabın 66. maddesi der ki, ateşli ve inatçı bir aşık, sakin bir nişanlıdan daha tesirlidir.
Peki o kitapta benim için okuduğun madde doğru muydu?
Hangisi?
Hani şu boynuzla ilgili madde canım. Doğru mu?
Maalesef doğru. Neden sordun?
Buralarım kaşınmaya başladı biraz da.
Aa, hani alnın da pek müsait, yakışacak doğrusu.
Başlatma şimdi. Benden yana mısın, boynuzdan yana mı?
Senden yanayım canım, senden.